Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine e, PES iki bin yirmi mobil oynuyoruz. Bugün e, top açılımı yapmıştık biliyorsunuz ki. E, üç tane adam çıkartmıştık. Ndidi, e, Musiala, bir de Davies. Davies zaten vardı ama doksan yedi orada doksan sekiz çıktı. doksan sekize yükseldi yani. Şimdi e, Davies'ten kadroda var, Ndidi de var. Ama şey e, Musiala süper yedek olduğu için onu ikinci yarı oyun alacağız. Onu ikinci yarı deneyeceğiz yani. Ama çok da böyle hani geçe bırakmak istemiyorum. Aslında direkt onu ilk on bire mi alsak ya? Hani de, sonra deni-, deniyoruz ya. Eğer sen iyi performans gösterirse bir de bunun ikinci yarısı daha iyi performans göstereceği anlamına gelir. Biz en son ilk on bir alalım. Düştü düştü gelse. Milan Arena C R yedi geldi. bin yirmi derecede. Yani şurada bakalım, güzel. Çok güzel. Nötr, nötr gelmiş. Davis nötr gelmiş. Şöyle alacağım. Messi yükselişte geldi ama yapacak bir şey yok. Ee, Lewandowski yükselişte gelmiş. Ee, ne yapsam? Ama Mbappe ikinci yarım alırız. Mbappe ikinci yarı alırız. O zaman şöyle yapalım. Rakibin kadrosuna bakalım hemen şöyle. Oo, Messi çıkartmış o. Çünkü oyunun verdiği sınav Messi değil bu. Puyol'u, Torres ve Owen var. Ee, çok sakat aslında çünkü hızlı oyuncuları var. Aslında Ndidi'ye bakmadık ya. Ndidi bakalım hızlı bir dost mu yoksa ağır sağlam bir dost mu bilmiyoruz ama. Ya bir tabii ki Patrick Vieira olmaz. Çünkü Patrick Vieira oyunun en iyi dostu. Ama bakacağız yani. Ee, bir önceki videoda bayramınızı mübarek demiştim. Bir kere daha bayramınız mübarek olsun. Sizin azıcık kısayım. Hmm, e, ben bu videoyu büyük ihtimalle aynı gün atacağım. Top için yaptığım videoyu aynı, aynı saatte açacağım. Aynı gün at-, atacağım yani. Inzaghi. Oh be. Bu arada yaklaşık iki haftadır falan oynamıyorum. Sıfır şaka. Attı pasını Musiala. Bir daha attı. Geçer. O, hoca faul yok mu? Evet, adam uzun topçu abi. Ama al. Alın artık. Yani adamın biraz sakat oldu adam uzun topçu olması. Çünkü çok hızlı oyuncuları var. Geçe, geçemedik. Puyol. Ben az hani Puyol'dan da geçmez zaten o ya. Adamın iki on Puyol'u var yani. Joao Cancelo. Evet, çok zorlu topu kontrol etmek için. Adam Ronaldo'yu almış ha. Lewandowski, Inzaghi. Davis'e bak, Davis'e, Davis'e. Uf. Hadi be. Çok bastım, çok bastım ya. Bir de ben Lewandowski açmıştım ama hiç bozuntuya vermedim. Ee, Musiala çok gelemeyebiliriz. Çünkü o olsa oynuyor, git gel yapıyor yani sürekli. Ama dayanıklılığı fena değil. Aha bak şurada. Gel ya bir oynayak seninle. Oy! Ama hoca bir şey yok ya, adam çok temiz aldı. Patrick Vieira da Ronaldinho, Ronaldinho. Kim yani o adam? Sana karşı.
Evet, te- temas yok ama Musiala. Musiala. Mus Hoca? Yani. Gel gel. Ama uyaracak büyük ihtimalle. Oraya bir çift vuruş yaptım. Adam ayağımı kaydı. İniesta şurada. Joao Cancelo. Musiala şurada. Ha, Lewandowski'ymiş lan. Ee, Ronaldinho şuraya aşağı atacak. Ya ne uzun topmuş be kardeşim ama adamın Michael Owen var. Çok hızlı adam o ya. Yok, yedik golü. Adam uzun topta bitiriyor iş. Çünkü çok hızlı oyuncusu ya. Levo. Musiala. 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 Ben bu arada adamın ismini nasıl okunuyor bilmiyorum ya. Musiala diyorum ama Musiala mi artık? Marcelo mi? Kim neyse yani. Ndidi. Ndidi. Attı pasını orada. Musiala ama Ndidi'den biraz kötü bir pas. Çünkü havadan attı, yerden atması gerekiyordu. Ben aha aldım. Ama çekiyor hoca. Tamam, çok güzel aldık topu. Maldini verdi pasını Joao Cancelo. Ndidi. Şura Musiala. Musiala sen ne ara öldün kanka? M- Musiala. Adam ölmüş. Ben de şöyle bir uzun top deneyeyim. Geçmedi ama. Yani Musiala ben biraz şaşırttı. Çünkü adam ölmüş yani bildiğiniz. Bu adam dayanıklılığı iyiydi sanki. Oblak. Cancelo. Manolas. Eyvah. Tamam, sıkıntı yok. Oblak aldı. Hemen ikinci yarı. Hadi kanka kalk artık. Hadi kalk artık. At artık hadi. Allah Allah ya. Davis sen gidersin. Ya Davis. Aynen, tamam, sıkıntı yok. Keşke Musiala gittim ya. Aslında Musiala'nın falsosu doksan. Orada keşke bir falsolu vursaydım ya. Evet, şimdi rakip başlıyor. Ama Musiala beni biraz şaşırttı çünkü dayanıklılığı iyi diye hatırlıyorum Musiala'nın ben. Ama sanki çok yorulmuş. Oblak. Musiala vurdu. Orada Iniesta at. Inzaghi. Musiala. Muslera. Musiala mı Muslera mı? Lewandowski, ay pardon, Deli. Lewandowski yukarı kapatıyorum. Oraya bet atacak. Aa, aldım. Musiala ile aldım bu arada. O hoca bir orada bir faul beklentisi ama Iniesta.
Inzaghi. Ah be, ben biraz sapıttım orada. Tamam aldık. Hoca yapma hoca. Hoca yapma, orada bir şey yoktu hoca. Bakalım adam geçmese ben bakacağım. Abi hiçbir şey yoktu orada ya. Adam bir topu almıştı yani. Aldım. Inzaghi. Allah kahretmesin. Iniesta. Iniesta. kırk beş metre gol. Başlık çıktı. kırk beş metre. Bu adam başlasın basacağım. Çünkü yorulan olabilir. Lewandowski bir tane öldü. Hadi hadi. Ah be, Musile'di galiba. Aldım. A, o, ama artık yani Patrick yapma bunları. Davis. Davis. Ama adam atmıyor. Vallahi bile verdim, pası verdim. Niye salamaz ki o topu? Ama Davis alır. Başını aldı. Ee, vur Maldini. Maldini çok güzel vurdun ha. Tam adama vurdun ha. Yani çok güzel vurdun Maldini. Bravo gerçekten. Ondan. Herif. Ondan. Ondan ondan ondan. Hiç umurmamaz ondan. Ondan ondan çıktı. Evet. Bravo. Ee, evet. Musiala ölmüş. Messi. Ee, Ndidi yorulmamış. Hatta Ndidi bence iyi dayanmış gibi çünkü Patrick Vieira daha çok yorulmuş ama bilemiyorum artık. Çok da bakamadım. Ee, Maradona. Ee, ne yapsam? Aklıma şu an Forlan ya. Aklıma bir şey geldi. Neymar'ı O S'ye alıp Messi'yi ileri mi alsam, S F'ye mi alsam diye düşündüm de. Forlan da şimdi orada iyi, iyi iş yapar yani. Evet, rakip bekliyoruz şu anda. Oyuncu değişiklik hakkımızın içinde kullandık. Ya Musiala ben bir daha bakacağım maç bittikten sonra. Bakalım e, dayanıklılığını ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa adım dayanıklı iyi, iyiydi. Bu taktikte taktikte mi sıkıntı var yani? Hemen şöyle başlayalım Maldini ile. Aşağısı bomboş. Davis. Davis, Iniesta. Orada Forlan. Foul. Ya hoca. Ah hoca ah. Bitirdim bizi.
Hoca bitirdin bizi hoca. İşte bak Owen çok hızlı bir adam. Adam tutamıyoruz. Eyvah eyvah. Vur oradan. Çok güzel. Oblak yapma gözünü seveyim ya. Cancelo. Ndidi. Pas Maradona çok güzel bir pas lan. Patrick Vieira. Allah kahretmesin, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ndidi aldı. Ndidi. Hadi Maradona, hadi Maradona. Hadi. Allah, adam ne yaptı lan öyle? Hadi. Patrick Vieira alırsın. Alamadı. Eyvah eyvah. Çok güzel. Adam pas verse bitmiştim. Adam pas verse bitmiştim. Adam şut çekti. Çok çok iyi oldu bu adamın şut çekmesi. Şurayı yukarı kapatacağım. Kapatamadım. Adam aşağı atacak. Vuracak oradan orada. Patrick Vieira sen nasıl bir şeysin be? Forlan. Forlan gidiyor. Forlan. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kaçırdığımız pozisyona bak. Ya bak şimdi Musiala olsa Musiala kullanacaktım ama adam öldü bitti ki ya. Ee, kim var? Iniesta gel. Hadi Iniesta. Adam yorulmuş ama. Davis. Davis. Pas. Hadi be. Çok da güzel vurduydu ha. Namussuz. Dikti. Maldini. Vur Maldini. Maldini yapma. Bak Maldini. Çok güzel. Ee, Musiala, Ndidi ve Davis'in ilk maçında berabere kalıyoruz. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi istiklere bakalım. Tabii oyun bozulmaz da gene her zaman gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Video kaydını açtım niye böyle oluyor bilmiyorum ama oyun bozuluyor sürekli böyle oluyor. Böyle oluyor ya. Adam daha fazla şut çekti. Ama e, ben bir tane çok net kaçırdığım pozisyon var. E, Forlan'la. E, o rakip hep böyle uzaktan şut çekti. Salah'ta böyle Owen'la falan. Adam içeri girmedi yani genellikle. O yüzden bakalım. Yo, ben daha fazla şut çekmişim. Hatta ben daha iyi çekmişim. Ben daha iyi oynamışım ama yapacak bir şey yok. Adamın ilk attığı gol de balık bir gol. Aslında balık, balık değil de uzun top oynayan adam. Yani Owen da hızlı bir adam olduğu için evet puan düştü. Her neyse ya, aslında puan kasmıyorum. Sıkıntı yok benim için. Hemen bakalım takım yönetimi. Şuradan. Ha, burada. Musiala. Oyuncu ayrıntıları.
Ee, şuradan hemen dayanıklılığına bakalım. He, seksen beşmiş. Ben doksan gibi hatırlamıştım da. O zaman fena değil. O zaman fena değil bence dayanıklılığın seksen beş olması. Messi'ne bakacağım. Ee, bir dakika şeyi bulamadım. Ama Messi'ne bakar mısınız ya? Aynen, tamam. Aralarında çok bir fark yok diyecektim de aynen öyle, çok bir fark yokmuş gerçekten aralarında. Aynıymış hatta. Ee, videomu için teşekkür ederim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Ee, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.